Merhaba Balkan Pod dinleyicileri. Sinema Balkan'ın dördüncü bölümünde yine beraberiz. Bugün Enes Arslan'la beraber Balkan sinemasını irdelemeye devam edeceğiz.
Evet Enes, bugün Balkan sineması denilince akla gelen en ünlü ve en bilindik yönetmenleri konuşacağız. Tabii onların ünlü olmasının ve dünya çapında bilinmelerinin sebebi filmlerinin uluslararası festivallerde boy göstermiş olması, izleyici bulması, en önemlisi büyük ödüller kazanmış olması. Ayrıyeten bu yönetmenlerin filmlerinin çok büyük prodüksiyonlar tarafından uluslararası desteklerle yapılarak ortaya büyük filmler çıkmış olması.
Evet, seninle bugün dördüncü programı yapıyoruz ve dört programdır aslında, daha doğrusu üç programdır bahsettiğimiz bir şey vardı. Yani insanların bildiği, kafasında canlandırdığı Balkan sineması, bir de bizim aslında budur dediğimiz Balkan sineması. Bugün konuşacağımız yönetmenler de aslında insanların aklına o Balkan sineması denildiğinde akla ilk gelen o sahneleri çeken yönetmenler. İnsanların dimağında kalan o Balkan sinemasının yaratıcıları. Tabii ki pek çok yönetmenler var. Şimdiden biz biraz spontane konuşacağız. Aklımıza ilk gelen yönetmenler, en büyük yönetmenler. Gerçi çok fazla yok ama işte mesela kimleri konuşacağız? Unuttuklarımı sen bana hatırlat. Tabii ki olmazsa olmazımız Emir Kusturica var. Angelopoulos var. Benim aklıma Tony Gatlif geliyor. İşte Oscar'lı Danis Tanovic'imiz var. Başka?
Milcho Manchevski var.
Evet, Milcho Manchevski var. Yani bu yönetmenler hakkında biraz hem dedikodu yapacağız, hem insanlar neden bu yönetmenlerin filmlerini Balkan sineması zannediyor, öyle biliyor. Bunu irdeleyeceğiz. Ben topu sana atayım istersen. İstediğin yönetmenden başlayabilirsin.
Aslında seninle en başından beri konuştuğumuz bir şey var. Bu yönetmenler kendilerini Balkan sineması janrının bir temsilcisi olarak görmüyorlardır ama bu yönetmenler çektikleri filmin geçtiği coğrafya bakımından, çektikleri filmin geçtiği semantik bakımından Balkanlı sinemacılar olarak ünlendi. Bunların en ünlüsü de Theodoros Angelopoulos. Theodoros Angelopoulos'un filmlerine baktığımızda hakikaten de seninle o üç programdır konuştuğumuz Balkan filmi nedir'i çok güzel anlatan bir yapı var aslında. Yani Theodoros Angelopoulos'un bin dokuz yüz yetmişlerdeki filmlerine baktığımızda da bunu görüyoruz. Theodoros Angelopoulos'u ünlü yapan, dünyaca meşhur yapan ve ona Cannes'dan ödüller kazandıran, Berlin'den, Venedik'ten ödüller kazandıran filmlerine baktığımızda da yine Balkan coğrafyasını ve bu coğrafyada yaşayan insanların sıkıntılarını ve Theodoros Angelopoulos'un da kendi sinema dilini görüyoruz aslında. Hani o çok meşhurdur. Theodoros Angelopoulos denilince akla Eleni Karaindrou gelir, belli başlı görüntü yönetmenleri gelir, işte puslu bir arazide tek başına dolaşan bir adam gelir mesela. Biraz da bireyseldir aslında Angelopoulos'un filmleri. Yani topyekün bir coğrafyanın derdini anlatmaktansa o coğrafyadaki bir kişinin derdini sinematografik olarak anlatarak o coğrafyaya dair bir manzara sunar. Çok ünlü filmleri var. Çok uluslararası bilinen bir yönetmen. Yunan sinemasının en ünlü yönetmeni. Ben Theodoros Angelopoulos'la başlamak istedim. Sen devam edebilirsin.
Evet, Angelopoulos'un filmlerinde senin de bahsettiğin gibi en önemli bence yapı taşı müzikleri bana kalırsa. Orada Eleni Karaindrou'nun tabii harika çalışmaları var.
Bir kere Balkan sineması deyince müziksiz olmaz diyoruz biz. Herkesin bildiği o Balkan sineması, o bahsettiğimiz Balkan sineması, klişe olan Balkan sineması diyelim. Müziksiz olmuyor. En önemli yapı taşı müzik. Angelopoulos da zaten gerçekten de Eleni Karandru ile beraber müthiş işleri imza atıyor filmlerinde. Dediğim gibi filmlerinde kendine has bir karakteristiği var. O puslu hava var. Görüntü yönetmenliği belli bir ölçüde. Genelde uzun filmler yapıyor. Ve ben filmlerini biraz da böyle romana benzetirim. Yani roman okumuş gibi olursun. Kurguları belki inanılmaz böyle seni sürekli şaşırtan hikayelere sahip değildir ama sanki film bitince bir romanı bitirmiş hissine kapılırsın. Bu da onun tarzı ve bu tarzı oluşturmak da oldukça zor zaten. Bir de ciddi manada prodüksiyonlu işler yaptığında görüyoruz. Örneğin Ulis'in Bakışı'ydı. O meşhur Lenin'in heykelinin gemiyle Tuna Nehri'nden geçtiği sahne, artık sosyalizm çökmüş ve Lenin'in heykeline artık daha fazla ihtiyaç yok. O sahnede bile hissedebiliyorsunuz yani. Bakıldığında tabii ki Hollywood'a nazaran veyahut da ne bileyim başka sinemalara nazaran çok büyük prodüksiyon isteyen bir iş değil ama Balkan sineması ölçeğinde hatırı sayılır bir fikir veriyor bize. Yani Angelopoulos'un sineması kesinlikle Balkan sineması, senin de dediğin gibi kendisini Balkan sineması yönetmeni olarak tabii ki de adlandırmıyor. Bunu biz zaten adlandırıyoruz. Ama Yunanistanlı olması, Yunan bir yönetmen olması, filmlerinde Balkanlara uğraması, özellikle Ulis'in Bakışı'nda savaşa bile, Saraybosna'ya bile geliyor karakteri. Savaşa bile geliyor karakteri. Dolayısıyla biz onu bu janra kendimiz ekliyoruz yani.
Evet ya bence de Angelopoulos sineması aslında bir arayış sineması. Yani karakterlerine baktığımızda nihai olanın bir arayışı içindeler. Leyleğin Geciken Adımı'nda da böyle. Senin bahsettiğin Ulis'in Bakışı filminde de böyle. Ulis'in Bakışı'nda mesela Manaki kardeşlerin çektiği ve daha sonra ortadan kaybolan birkaç film makarasının peşine düşen umutsuz, mutsuz bir adam görüyoruz. Harvey Keitel'in canlandırdığı ve dediğin gibi Balkan coğrafyasını hemen hemen tamamen geziyor. Yunanistan'dan Arnavutluğa, Makedonya'ya, Bulgaristan'a, Romanya'ya, Sırbistan'a, en sonunda savaşın geçtiği Bosna'ya geliyor. Yani filmin aslında orada zamanlaması da çok önemli. Neden aslında Angelopoulos sinemasını Balkan sineması olarak görüyor insanlar? Neden Angelopoulos sineması Balkan sinemasının ayrılmaz bir parçası? Biraz da buradan kaynaklanıyor. Coğrafya olarak Balkanları seçiyor. Aynı zamanda anlatısını da Balkanların o tarihi anlatısı üzerine kuruyor. Yani Ulis'in Bakışı'nda Saraybosna'daki savaş sahneleri, biliyorsun onlar Belgrad'da çekildi. Bu da tarihin ilginç bir ironisidir. Belgrad'da boş bir hangarda çekilmesine rağmen ben o filmi izlediğimde ilk olarak aklıma Saraybosna görüntüleri gelmişti. O kadar gerçekçiydi. Ona zaten uluslararası ünü de kazandıran bu filmler, içinden çıktığı coğrafyayı da uluslararası salonlarda, festivallerde gösterme şansına eriştiği filmler aslında bin dokuz yüz doksan ikiden sonra çektiği Ulis'in Bakışı, Leyleğin Geciken Adımı ve Sonsuzluk ve Bir Gün gibi filmler aslında Eleni Karaindro'nun da müziklerini yaptığı filmler.
Evet, Angelopoulos'u bence yeteri kadar konuştuk. Biraz da diğer yönetmenlere de vakit ayıralım. Çünkü vaktimiz de dar. Ben Manchevski'den bahsetmek istiyorum. Şüphesiz Balkan sineması deyince Manchevski'den bahsetmeden olmaz. Kendisini biz en çok da o ilk yaptığı filmle hatırlıyoruz. İşte doksan beş yılında yaptığı Before the Rain, Yağmurdan Önce veya orijinal ismiyle Pred Dojot filmiyle hatırlıyoruz ki aslında bu film Makedonya için çok şey ifade ediyor. Sadece uluslararası sinema camiası için değil, sinefiller için değil, bizler için değil. Çünkü Yugoslavya sahnesi sona erdiğinde, Yugoslavya dağıldığında Makedonya'nın ağabeyleri diyelim, Bosna Hersek, Sırbistan, Hırvatistan, hadi Slovenya'yı da katabiliriz. Kültür sanat sahnesine çok şey kattılar. Gerçekten özellikle yetmişlerden seksene kadar hem sinema hem de müzik dalları çerçevesinde inanılmaz başarılı işler yaptılar. Dünya çapında işler yaptılar. Fakat Makedonya biraz bu konuda eksik kaldı. Yani ne yönetmen çıkarabildi. İşte Leb i Sol grubu haricinde, rock grubu haricinde çok kayda değer bir müzik başarısı da yoktu. Tabii ki Makedonya'nın geleneksel müzik türleri, pek çok halk şarkısı kült olmuştur. Hatta en meşhur şarkılar belki Makedonlara aittir ama sinema konusunda eksiklerdi ve bir yandan Manchevski Amerika'dan atladı uçağa geldi. Yıllarını Amerika'da vermiş bir reklam yönetmeni olarak. Öyle bir film çekti ki gerçekten de insanlar bunun ilk film olmasına inanamadılar. Bu yönetmenin ilk film olmasına inanamadılar. Çünkü zaten film Meşe Selimoviç'ten bir alıntıyla başlıyordu. Belki hatırlıyorsundur Pred Dojot. Ve üç parttan oluşan filmde biz adeta Balkanlarda bir yolculuk yapıyorduk. Hem savaşın içine girip çıkıyorduk hem de savaşın anlamsızlığını sorguluyorduk. Ve kendi kültürel kodlarına da inanılmaz eleştiriler yapmıştı Manchevski. Bundan da geri kalmamıştı. Ve daha sonrasında Manchevski tabii ki böylesi müthiş bir filmle başlangıç yaptıktan sonra biraz beklentileri karşılayamadı sonraki filmlerinde. Her ne kadar bana kalırsa iyi filmler de çıkardı. Bakıldığında Majci, Anneler filmi bence iyi bir filmdi. Senke, Gölgeler iyi bir filmdi. Dust farklı bir tarzda denemiş olduğu bir filmdi. Diğer filmlerinden biraz farklı bir yapısı vardı. Ve en son pandemi sebebiyle Beyaz Perde'de izleyemedik ama İstanbul Film Festivali'nde izleme şansı bulduk online şekilde. Söğüt filmi. Onu da seninle beraber izlemiştik. Söğüt filminde yine bir Before the Rain'e bir göz kırpmıştı. O ilk tarzına bir göz kırpmıştı yönetmen. Ve zaten hala da çok genç. Yani Manchevski ellilerinde diye biliyorum. Daha bir yönetmen için oldukça genç bir yaşta. Çekeceği çok film var ve son filmiyle o da göz kırptı aslında.
Aslında ilk filmiyle çok hızlı bir giriş yapmıştı zaten Manchevski. Söylediğin gibi Amerika'dan dönüp daha Makedonya'da savaşın sesi yokken aslında bir türde kehanet filmidir Before the Rain. Henüz Makedonya'da savaşa dair herhangi bir sinyal yokken, tabii Yugoslavya'nın diğer bölümlerinde yaşanan savaşlar vardı, çatışmalar vardı ama döner dönmez bir şeyler hissetmiş. Kendi de zaten bunu söylüyor. Burada bir şeylerin çıkacağını, milletler arasında bir ihtilafın çıkacağını hissetmiş. Hemen New York'a geri dönüp bir altı sayfalık taslak kaleme almış ve aslında çok şansı da yaver gitmiş. Yani bu filme yapımcı da bulabilmiş. Senin de söylediğin gibi uluslararası arenada gösterime girebilen ilk Makedon filmiydi Before the Rain. Yani Before the Rain bence Mincho Manchevski sinemasının en Balkan filmiydi. Her ne kadar yönetmen uzun yıllar boyunca Balkan coğrafyasından uzak kalmış olsa da, ki aslında filminde de zaten bu yabancılığı görüyoruz. Yani protagonist, Makedonya'ya geri dönen protagonist Alexander uzun yıllar Londra'da fotoğrafçılık yapmış bir karakterdi. Tıpkı Manchevski gibi biriydi ve bölgeye uzak kalmıştı. Bölgede yaşananlara uzak kalmıştı. Onun hatırasındaki Makedonya yıllar önce gitmeden önce eski sevgilisini bıraktığı, Arnavut sevgilisini bıraktığı bir Makedonya'ydı. Yani filmde de aslında o yabancılığı biraz hissetmiştik ama yine de benim gözümde Manchevski'nin en Balkan filmiydi. Ben tabii diğer filmlerini takip etme şansım olmadı. Sadece seninle birlikte Söğüt'ü izlemiştik. Onu hatırlıyorum. O filmin yapısı da tıpkı Before the Rain gibi çember yapısından oluşan, işte üç farklı filmden oluşan bir tür tematik paralellik üzerine kurulmuş bir filmdi. Hatırlarsan Yağmur'dan önce de, de sözcükler, yüzler ve resimler başlıklarıyla üç ayrı film vardı aslında. Yani her ne kadar karakterler ortak olsa da bir tür paralellik de vardı ve o çember metodu dediğin senin, çember metodu olarak anlattığın şey aslında Before the Rain'le en ünlü şeklini buluşmuştu aslında Balkan sinemasında. Yani özüne döndü mü? Evet, dediğin gibi yaşı da çok genç. Ben ilerleyen zamanlarda daha ses getirecek işler yapabileceğini düşünüyorum Manchevski'nin.
Manchevski'den sonra tabii ki bu Balkan sinemasındaki en önemli yönetmenler, en ünlü yönetmenlerden başka kim var diye düşündüğümüzde herhalde Emir Kusturica'yı sayabiliriz. Emir Kusturica sadece Balkan sinemasının değil, sinemanın da yaramaz çocuğu diyebiliriz. Bu yaramaz çocuk tabirini herhalde sırf filmografisine bakarak bile söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Yani evet, aslında Emir Kusturica her zaman tartışılan bir isim olmuştu. Aslında ilk iki üç film için bunu söylemek zor. Yani Emir Kusturica'nın çok tutarlı bir sinema çizgisi vardı. seksenlerin sonunda yaptığı o filmlerle zaten Cannes'da büyük bir ses getirmişti. Bu da aslında Balkanlardaki çoğu yönetmene nasip olmaz. Yani Manchevski ilk filmiyle büyük ses getirdi, büyük ödüller aldı, kendini bir anda uluslararası arenaya attı. Danis Tanović de aynı şekilde. Angelopoulos'un ilk filmlerinde de Berlin'de ödüller aldığını görüyoruz. Kusturica direkt en tepeden başladı aslında. Dolibel'i hatırlıyor musunuz ve Babam İş Gezisi'nde filmleriyle, ki senaristi de Abdullah Sidran'dır. En büyük filmi, bana göre en büyük filmi Çingeneler Zamanı da hemen bunlardan sonra geldi. Belki de şu ana kadar Çingeneler üzerine kurulmuş en güzel anlatıydı. Yine Yugoslav sinemasında olan bir film hatırlıyorum. Mutlu Çingenelerle Tanıştım diye, şu an ismini net hatırlamıyorum ama böyle çevirebileceğimiz bir film daha var. Aslında Emir Kusturica'yı biraz da yaramaz yapan Balkanlarda çıkan savaş oldu. Sen daha yakından biliyorsun o süreci. Ondan sonra Emir Kusturica'nın geçirdiği tekamülü, işte o Arizona Dream macerası oldu Hollywood. Belli ki başarısız oldu ki tekrardan Sırbistan'a döndü ve tamamen artık Sırbistan'da, Sırbistan'dan aldığı fonlarla filmler yapmaya başladı.
Evet, Emir Kusturica'nın o ilk filmleri aslında insanların en çok bildiği Kusturica filmlerinden oldukça farklıydı. Ki kimilerine göre asıl Kusturica da o ilk iki filmiydi. Yani Abdullah Sidran'la çalıştığı, senaryosunu Abdullah Sidran'ın yazdığı o ilk iki filmiydi Kusturica'nın en iyi filmleri. Ki Kusturica filmleri de aslında oydu. Yani bu Balkanlı insanlara göre, Bosna'daki insanlara göre veya Sırbistan'daki insanlara göre bile aslında böyle. Gerçeği bu. Fakat dünyanın bildiği Kusturica'da belki de o ilk iki film yok neredeyse. Tabii ki de o filmlerle de uluslararası festivallere katıldı. Bir kere Kusturica'nın her zaman bir Fransa tarafından bir yapılan bir lansman durumu var. Hep filmleri mutlaka bir Fransızca çevrilmiş, orada gösterilmiş. Ama babam iş gezisinde ve Dolly Bell'i hatırlıyor musundan sonra çektiği Çingeneler Zamanı. Sonrasında bir Arizona Dream macerası Johnny Depp'le beraber Hollywood'da ve sonra asıl kırılmayı yaşadığımız Underground filmi var. Yani bu filmler birbirinden çok farklı filmler. Özellikle eğer bir mihenk taşı belirleyeceksek herhalde bu Underground olur, değil mi?
Evet, Underground zaten kendisi de çok tartışılmış bir film. Hala tartışılan bir film. Şöyle de bir güzel anekdot anlatayım. Underground'la Ulis'in Bakışı Cannes Film Festivali'nde yarıştılar ve Angelopoulos çok emindi aslında Ulis'in Bakışı'yla büyük ödülü alacağına ama iki film de Balkanlar'da geçiyordu. Bu da çok nadir gördüğümüz bir şey. İki Balkan filminin Cannes'da büyük ödül için yarışması. Ama jüri Emir Kusturica'nın filmini seçti. Aslında ikisi de Balkanlardaki savaşa değinen anlatılardı. Kusturica'nınki biraz daha taraflı ve suçlayıcıydı. Angelopoulos biraz daha objektif olmaya, daha insani dramı yansıtmaya çalışmıştı. Kusturica savaşın arka planında dönen üçkağıtçılıkları anlatmaya çalışmıştı. E, o gün mesela Angelopoulos çok üzülmüş ödülü alamadığına ve ödül törenini terk etmiş ödül Kusturica'ya gidince. Tabii daha sonra Doğukan büyük ödülünü aldı.
Peki daha sonra hangi filmiyle almıştı o ödülü?
bin dokuz yüz doksan sekizde Sonsuzluk ve Bir Gün filmiyle almıştı.
Yani üç sene sonra yine muradına ermiş Angelopoulos.
Evet.
Tabii ki yani orada iki filmin doksan beşte Cannes'la kapışması bir tesadüf olabilir ama aslında kaderin de bir cilvesi orada bir tarafta Angelopoulos'un Bosna Savaşı'na da bir nevi ışık tutması var. Öbür tarafta da Kusturica'nın da bambaşka bir savaşı anlatarak Bosna Savaşı'nı karartması durumu var. Yani Yunan yönetmen ışık tutarken eski Boşnak yönetmen diyelim artık ex Boşnak yönetmen karartıyor. Ki Boşnakların da zaten ona bu denli kızmasının sebebi de buydu. Tam böyle doksan beş yılı savaşın devam ettiği bir zaman. Emir Kusturica nerede diye insanlar soruyor. Çünkü vefa bekliyor Boşnaklar. Pek çok sanatçı terk etmiyor şehri, ülkeyi. Kimileri terk ediyor, kimileri terk etmiyor. Kimileri terk etse bile ülkesine bir şekilde yardım etmeye çalışıyor dışarıdan, uzaktan. Fakat Emir Kusturica o sıralarda Underground filmini çekiyor ve izleyenler şok oluyor tabii ki. Oradaki kırılma anı da Emir Kusturica'nın kendi ülkesine bir daha hiç, kendi şehrine daha doğrusu Saraybosna'ya bir daha hiçbir şekilde dönemeyecek olması ki aradan neredeyse yirmi beş yirmi altı yıl geçti. Kendisi Saraybosna'ya gelmiş değil. Herhangi bir sebeple dahi olsa girebilmiş değil. Böyle de bir filmin farklı da bir şeyi var, yani nosyonu var. Filme gelecek olursak Underground filmi kesinlikle başarılı bir film ve Balkan sineması nedir diye sorulduğunda belki de bütün ama bütün detayları böyle içinde görebileceğimiz müziğiyle, kurgusuyla, zaten aslında bir tiyatro oyunu. Kovačević'in, Dušan Kovačević'in bir tiyatro oyunu aslında. Beraber Emir Kusturica ile onu bir film kurgusuna dönüştürerek çektikleri bir film. Tabii ki burada aslan payı Emir Kusturica'ya ait. Yani her ne kadar senaryosu özünde Dušan Kovačević'e ait olsa da buradaki otör yönetmen yine Emir, Emir Kusturica. Çünkü filmi tamamen kendi tarzında yorumlamış. Oyunculuklar zaten kendi tanıdığımız oyuncular, kendi ekibinden oyuncular. Müzikler Goran Bregović'in en iyi belki yapıtlarından olabilir. Yani soundtrack albümü gerçekten başarılı. Her Goran Bregović, Emir Kusturica işbirliğinde olduğu gibi bu filmde de başarılı. Görkemli bir film, prodüksiyonu bol bir film. Çok şey anlatıyor, pek çok şey anlatıyor. Yugoslavya'ya da giriyor, İkinci Dünya Savaşı'na da giriyor, partizanlara da giriyor, Hırvatların iki yüzüne de değiniyor, Sırpların bir kesiminin kahramanlığına da değiniyor, Sırpların bir kesiminin ihanetine de değiniyor ama filmde olmayan tek şey herhalde Boşnaklar, savaş, Bosna Savaşı. Bu da tabii ki tepki çekiyor yani.
Evet ya, bence Underground zaten hani Slavoj Žižek, Emir Kusturica'yı Batı'nın görmek istediği Balkanları yansıtan Batı'nın aracısı olarak görüyor ya, sürekli bu konuda eleştiriyor ya, bence Underground bu eleştirileri en çok hak eden film aslında. Yani Dušan Kovačević'e değindin. Bu film Dušan Kovačević'in ve Emir Kusturica'nın Yugoslav tarihi üzerine kişisel görüşlerini yansıtan bir film. Anlattığın gibi üç bölümden oluşuyor. İkinci Dünya Savaşı ile başlıyor. Daha sonra bir Soğuk Savaş bölümü var ve yine savaş bölümüyle bitiyor. Yani bazı insanlar mesela senin aksine son bölümün Bosna Savaşı'nı anlattığını düşünüyorlar. İşte Birleşmiş Milletler kasketli bazı silah tüccarları görüyoruz. Savaşı bunların çıkardığı, bunların savaştan nemalandığı, aslında halkların birbiriyle derdi olmadığı gibi mesaj verilmeye çalışılıyor filmde. Ama film üzerine çok tartışma yapıldı bugüne kadar. Birçok kimse o yansıtılan savaşın Bosna Savaşı olduğunu düşünmüyor. Hatta araziye bakılırsa biliyorsun Bosna dağlık bir arazi, Sırbistan da aynı şekilde. Oradaki savaş sahnelerinde çok düz bir arazi görmüştük. Bu bahsedilen savaşın Slovenya Savaşı, Yugoslavya'nın dağılmaya başladığı o ilk savaş olduğu da söyleniyor. Yani çok tartışıldı, dediğin gibi çok büyük bir film, muazzam bir prodüksiyon var işin içinde. Sinemanın bütün unsurlarını absorbe edebilen bir film. Ama işte çok tartışılmış. Yani filmin Fransa'da da çok birçok filozof tarafından eleştirildiğini biliyoruz. Hatta bu filmin gösterime sokulmasının uluslararası ambargoya aykırı olduğunu söyleyenler de var, Sırbistan'a uygulanan ambargoya. Çünkü bu filmin yapımında Sırbistan hükümetinin ciddi bir payı olduğu düşünülüyor bütçe bakımından ve bu yüzden filmin gösterilmesinin engellenmesi bile konuşuluyor ve Emir Kusturica için de aslında bir kırılma noktası oluyor. Yani o saatten sonra Emir Kusturica dönüp dönüp Yugoslav tarihine ve işte Yugoslavya'nın dağılmasına yönelik kendi anlatısını dönüp dönüp onları anlatıyor. Bir yerden sonra da artık o kadar çok tekrara düştü ki ben artık uluslararası festivallerde önceden her filminin aday olduğu Emir Kusturica'yı göremiyorum. İnsanlar artık Emir Kusturica'nın uluslararası bir sinemacı olarak eski üretkenliğini kaybettiğini ve tekrar düştüğünü zaten çokça söylüyorlar.
Evet, yani o çok ayrı bir konu. Yani o başlı başına bir bölüm hak eden bir konu. Fakat ona da ben kısaca girmek istiyorum açıkçası. Çünkü Emir Kusturica'nın daha sonra çektiği filmlere bakıyoruz. Mesela Kara Kedi Ak Kedi filmi. Orada da yine Žižek'in bahsettiği, Batı'nın görmek istediği Balkan imajı var. Ki sen en çok yeraltı uyuyor dedin o imaja. Mesela Çingeneler zamanı da çok uyuyor. Her ne kadar film Çingenelerden bahsediyor da olsa orada bir Balkan algısı da var nihayetinde. Ve daha sonra işte Hayat Bir Mucizedir var. Bana Bir Söz Ver var. Daha sonra çektiği filmlerde yine aynı tarzı izlediğini görüyoruz. Kusturica artık kendini gerçekten de tekrar ediyor. Yani belli bir şablonu, formatı var. Uzun zamandır zaten müzik konusunda Goran Bregoviç'le de çalışmıyor. Oğluyla çalışıyor. Stribor Kusturica ile çalışıyor ve Stribor'un yani Goran kadar başarılı olması zaten söz konusu bile olamaz. Müziklerde bariz bir prodüksiyon düşüşü var. Kesinlikle ama kesinlikle benim kanımca görüntü yönetmenliğinde çok düşüş var. Çok önemsemiyor gibi geliyor bana. İşte Kusturica'nın aşina olduğumuz o hayvanların kullanımı senaryo içerisinde o devam ediyor. Enteresan karakterlerin enteresan özellikleri, kendine has bir takım özellikleri var yine görebildiğimiz. Yine diğer filmlerden aşina olduğumuz oyuncular her zamanki gibi cast'ın içinde kendine yer bulabiliyor. Miki Manojlović mesela olmazsa olmazıdır. Her şey aynı devam ediyor.
Evet, o sürreal alıntı, hayalle iç içe geçmiş sahneler, güçlü bir müzik kullanımı, hepsi söylediğin gibi tüm filmlerinde vücut buluyor. Aslında bunlar ilk filmlerinde de vardı ama ben burada çok kısa bir şeye değinmek istiyorum. Abdullah Sidran şunu söylemişti bir söyleşisinde. Kusturica'nın en iyi filmleri bence ilk iki üç filmiydi. Benimle birlikte yaptığı filmi ve Çingeneler Zamanı'ydı. Bunu yalnızca ben söylemiyorum. Bunu uluslararası sinema eleştirmenleri de söylüyor demişti. Çünkü biz bu filmlerde aslında hayatın içinden gerçek karakterler görüyoruz. Bu karakterlerin arka planında devleti, tarihi, sistemi ve bunlara yönelik eleştirileri görüyoruz demişti. Ama Kusturica'nın sonraki filmleri tamamen bir alegoriye döndü. Bu karakterler, gerçek karakterler yerini direkt temsil edilen bazı işte devlete, tarihe, komünist sisteme, lider kültüne, işte bazı partiye mesela bunlara bıraktı. Ve bu aslında onun sinemasında bir kalite düşüşüne sebep oldu demişti. Ben de bunun çok yerinde bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de Kusturica'nın ilk iki filminde biz kanlı canlı karakterler görüyoruz. Diyalektik filmler görüyoruz. Her ne kadar gerçeküstülük olsa da ama gitgide kendini tekrarlayan bir yönetmen oldu.
Evet, Kusturica'nın sinemasında evet, zaten benim de söylediğim gibi ilk iki filmi, Sidranlı filmleri, asıl gerçek Kusturica filmleri bunlardır diye bir aslında ortada bir tanı da var. Ama bugün zaten başlığımızın konusu da ele aldığımız mesele de bütün dünyanın Balkan sinemasını nasıl algıladığıydı ve Balkan sineması deyince akla gelen yönetmenlerdi. Konuştuğumuz Angelopoulos, Manchevski ve Kusturica, bu üç isim herhalde en bilinenleri ve hem en çok ödül alanları hem de en çok iş yapan, yani film çeken yönetmenler. Dolayısıyla Kusturica'da da böyle bir tabii ki durum var. Bu yadsınamaz. Bizim bildiğimiz Kusturica var. Bir de dünyanın bildiği Kusturica var. Ben biraz o dünyanın bildiği Kusturica'daki ihtilaflardan bahsettim. Tabii ki başlı başına bir konudur Kusturica sineması. Hele ki Kendisinin de sitesinde bahsettiği Underground filminde gelen tepkilere verdiği cevaplar var. Žižek'le olan kapışması var. Fransız sinema yazarlarının ve bazı entelektüellerin kendisine yönelttiği, o dönemde yönelttiği suçlamalara verdiği cevaplar var. Yani onları da burada şu anda girmek istemiyorum. Süremiz de neredeyse bitmek üzere. Dediğim gibi başlı başına bir bölümün konusu Kusturica'nın Yeraltı filmi. Fakat şunu da ekleyeyim ben, öyle bitirelim. Dediğin gibi ilk iki filminde, ilk filmlerinde bir mesele vardı. Sonraki filmlerinde böyle bir netsizlik var. Yani istediğin yere çekebiliyorsun filmlerinde. Mesela işte Underground filminde bahsettiğin, acaba son sahnede bir Birleşmiş Milletler üzerinden bir gönderme var mı? Veyahut da kimilerine göre mesela Yeraltı filmi, Underground filmi tamamen Yugoslavya'yı anlatıyor. Kimilerine göre Yugoslavya'yı hicvediyor, kimilerine göre Yugoslavya'yı övüyor, özlüyor. Filmi her yere çekebiliyorsun. Hatta artık spoiler olmaz herhalde, aradan yirmi beş sene geçmiş. Filmin final sahnesinde bir küçük adacık parçalanıyor mesela, ayrılıyor. İşte Yugoslavya'nın parçalanmasını sembolize ediyor diyen insanlar var mesela böyle film okumalarında. Hani ben de diyorum ki kocaman filmde bir tek buraya mı sakladı yani Yugoslavya'nın parçalanmasını?
Evet ya biz her ne kadar burada edebiyattan, akademiden, işte teorilerden, şunlardan, bunlardan yola çıkarak bir sinema değerlendirmesi yapıyor olsak bile yönetmenlerin filmlerine bunları kale alarak, bunları merkeze koyarak çekmediğini biliyoruz. Kusturica'nın da ben Underground filminde her ne kadar bir Yugoslav tarihi eleştirisi yapsa bile bir tür Yugoslavya tarihi özeti çıkardığını düşünmüyorum. Yani hiçbir film zaten bunu başaramaz belgesel bir film olmadıkça. Bu açıdan ben de sana katılıyorum.
Bugün Sinema Balkan'ın dördüncü bölümünde Enes Arslan'la beraber Balkan sinemasını konuşmaya devam ettik. Bugünkü bölümümüzde daha çok en çok bilinen Balkanlı yönetmenleri konuştuk. Filmlerini irdeledik, isimlerden bahsettik. Bilinen ve bilinmeyen Balkan sinemasından ilerledik ve bölümümüzü bu şekilde noktaladık. Haftaya görüşmek üzere.